Şimdi de pandemi sürecimizde evde olduğumuz için hocamla beraber evde hep birlikte yapacağımız etkinlik olacak. Hocam bugün ne yapacağız sizinle?
Bugün aykum yapacağız.
Ay kumu, evet.
Evet, bu etkinliği ben çok seviyorum.
Tamam.
Evde farklı yaş grubu çocuklar varsa hep birlikte oturabilecekleri, eğlenebilecekleri bir etkinlik bu.
Tamam.
Şimdi yapmaya başlayalım ve şöyle bir durum var. Evdeki bütün malzemelerden yapılan bir etkinlik bu.
Hı hı.
Bulabilecekleri malzemeler.
Her zaman evde olabilecek şeyler.
Evet, unumuz var.
Tamam.
Ölçüleri tam veriyorum ki rahatlıkla yapabilecekler.
Yapılabilsin.
Evet, 3 su bardağı unumuzu bir kaba boşaltıyoruz.
Boşaltıyoruz.
Sonra bir su bardağı da irmiğimiz var.
Tamam.
Bu yaptığım kum aslında dışarıda çok fazla fiyatlara satılıyor. Biz bu kumu yapmış olacağız, ay kumu diye. Şimdi yarım su bardağı da
Sıvı yağ.
sıvı yağımız var. Onu da döktüm. Hepsini dökelim. Evet, o da tarçınımız. Bir tatlı kaşığımızda tarçınımız var.
Hepsini döküyorum.
Evet, dökelim. Tamam. Şimdi ben bunu bu şekilde yoğurmaya başladım.
Yoğuruyoruz.
Hemen bu zaten kumumuz hazır hale gelecektir. Bunlar da çok güzel etkinlikler yapacaklardır evde.
Yapımı çok kolay ve pratik zaten.
Çok kolay, hemen bir şey.
Hı hı.
Şimdi hemen hazır hale gelecek. Tarçın koymamın sebebi de çok güzel koku veriyor.
Koku oluyor. Hı hı.
Evet, buradan hissetmişsinizdir.
Evet, hissediyorum.
<laughs> Hemen şu şekilde birleştirelim.
Siz bu işleri yaparken hocam zaten evde çocuklarla çok keyif alarak yapıyorsunuz. Bunun farkındayız.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
Ben mutfak etkinlik.
Çocuklar da çok zevk alıyor, keyif alıyor. Siz de yani. Siz ailecek bu işin artık ünlü oldunuz.
Evet, <laughs> seviyoruz.
Evet.
Ben mutfak etkinliklerini çok seviyorum. Çocuklarla hani kek yapmak çok güzel bir etkinlik oluyor.
Hı hı.
Burada mesela kek yaparken geri dönüşüm malzemeleri de çıkıyor. İşte kabartma tozundan, vanilyadan, sütten geri dönüşüm çıkıyor ve onları da geri dönüşüm kutusuna atmayı bu bahaneyle öğretmiş oluyorsun.
Hı, ne kadar güzel.
Bu
Hı hı.
çöpe mi atılacak, geri dönüşüme mi atılacak?
Geri dönüşüme mi?
Aslında burada doğaya da bir vefa borcumuzu ödemiş oluyoruz.
Onu da evet orada işlemiş oluyoruz.
Onu da <laughs> işlemiş oluyoruz.
Aynen öyle.
Evet, biz hemen konuşurken zaten kumumuz hazır hale geldi. Bu kadar basit sürede.
Hı hı.
Şimdi, ay biraz döktüm ama oynama zamanımız diyelim.
Hadi bakalım.
<laughs> Şu şekilde.
En eğlenceli kısmı.
<laughs> Evet. Zaten bunu sofra bezini serin bir yere koyun, bir tane fırın tepsisine.
Evet.
Kaç tane çocuğunuz varsa oturun. Şimdi ben şöyle evde herhangi bir şey kalıpları olabilir.